Evet, <clears throat> Sayın Başkanım, değerli divan, değerli milletvekili arkadaşlarım, sözlerimi
Sayın milletvekilleri, kürsüde bir hatip var. Lütfen çok rica ediyorum. Artık yorulduk. Birbirimizi idare edelim lütfen. Buyurun Sayın Karadeniz.
süremi baştan...
Sürenizi baştan alıyoruz. Evet.
Evet Sayın Divan, değerli başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, biraz sessiz olabilirsek konuşmamıza başlayacağız. Ee, de, evet, Yelda Hanım az önce konuştu. Muhalefet yapmayı öğrenmiş, kendini kutluyorum. Şimdiden kendilerini alıştırmışlar. Bu arkadaşları bir alkışlayın muhalefete alıştıkları için. Tebrik ederim.
Az yüksek sesle konuşur musun?
Ülkemiz ekonomisinde önemli bir yere sahip olan ancak hiçbir zaman hak ettiği değeri bulamamış, sorunları görmezden gelinmiş, bugün neredeyse içinde bulunduğumuz ekonomik koşullarda yaşam mücadelesi veren balıkçılarımızın sesini duyurmak, haklı isyanlarına destek olmak için söz almış bulunmaktayım.
Duyulmuyor.
Balıkçılık ve su ürünleri sektörü paydaşları ile birlikte on binlerce kişinin ekmek kapısı, üretimde ülkemizin gururu olmasına rağmen bitme noktasına gelmiştir. Maliyetlerin altından kalkamayan balıkçılarımız, balıkçılarımızın yüzde kırkı kontak kapatmıştır. En iyi bildiği, en başarılı olduğu işi yapamamak ekmeğini kazanamaz hale getirmiştir. Eğer balıkçılık ve su ürünleri üzerinde, özelinde acil bir ekonomik eylem planı hazırlanmazsa dev bir sektörün çöküşünden sorumlu sizler olacaksınız. Bunu unutmayın. Nereden biliyorsunuz diye sorarsanız ben Karadeniz'de Sinop bir balıkçı kentinin milletvekiliyim. Bununla birlikte arkadaşlar siz resim çektirirken biz de burada balıkçıları anlatalım. Zaten ilgilendiğiniz yok, onu da biliyoruz. Tebrik ederim, tebrik ederim. Bu kadar balıkçıları, balıkçıları konuşuyoruz burada.
Sayın Karadeniz, genel kurula hitap edin lütfen.
Nereden biliyoruz? Hopa'dan girdik, Samandağ'dan çıkacağız. Hopa'dan girdik, Zelek Limanı'ndan, Yeniay Limanı'ndan, Sinop Limanı'ndan, devamında Kefken'den, Bağırganlı'dan, İğneada'dan, Gemlik'ten. Gidin dinleyin oradaki balıkçıları da ne demek istediğimizi anlarsınız. Salih Cora sen gittin Trabzon Yeniay Limanı'na cevabını aldın. Onu biliyoruz. Onu biliyorum. Cevabını çok güzel verdiler. Arkadaşlar balıkçılar kan ağlıyor. Mazot fiyatlarından haberiniz var değil mi? Bak bugün bir balıkçı abimiz yolladı. Dört buçuk liraydı, dört buçuk liraydı mazot.
Ya arkadaşlar lütfen.
Mazotun litresi on lira elli kuruş. Bu akşam da elli altı kuruş zam geldi.
Sayın Cora. Sayın Cora.
Ya ya. Bak burada ağın kilosu doksan liraydı, yüz yetmiş beş T L'ye çıktı.
Sayın Karadeniz, genel kurula hitap edin.
Ya çeliğin kilosu altı liraydı, yirmi bir lira. <coughs> Bunun hesabını vereceksiniz. Bunun hesabını size balıkçılar verecek. Balıkçılara meslek tanımı bile yapmadınız be. Mesleğinin ne olduğunu bilmeyen balıkçılarla bir şey demiyorum.
Sayın Cora, balıkçıları anlatıyor. Niye rahatsız oldun?
Bir tanker mazot yetmiş bin T L'ydi, şimdi iki yüz kırk bin T L. Nasıl çıkacak balıkçı balığa? Balık yiyeceksiniz değil mi? Maliyetler arttı, meslek tanımı yok. S G K ile ilgili yeniden düzenlenmesi lazım. Salih Cora yeni limanına gene git, sana gene cevap verirler. Seni oradan gene kovarlar. Tekne boyutlarını büyüttünüz. Devletine güvendi balıkçı ama şimdi yarı yolda kaldı. Bekliyor. Yüzde kırkı anahtar kontak kapattı. Genel Başkanımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. İktidarımızda yapacağımız iş Denizcilik ve Balıkçılık Bakanlığı kurmak. Genel Başkanımızın talimatıyla kıyısı, denize kıyısı olan yirmi sekiz ile girdik. Tek tek gezdik. Masa başında oturarak balıkçıların sorunlarını değil, onların çözüm önerileriyle beraber raporumuzu oluşturduk. İhtiyacınız varsa size veririz. Eğer balıkçıları korumak istiyorsanız bütün meclisteki grup olan arkadaşlara söylüyorum. Balıkçının durumu çok zor. Şaka değil. Balıkçı bitme noktasında. Tekirdağ'dan Edirne'ye, Enez'den Samandağ'a kadar ya. Çanakkale'si, her yer. Bu, bu işin sonu sadece balıkçılarda değil, üreticiler de bitti. Muğla Milletvekili az önce konuşuyordu. Gitti mi Milas'taki bölge üreticilere? Elektrik faturasını ödeyemedikleri için batan, batan bir sürü üretici var bu memlekette. Arkadaşlar, balıkçılara sahip çıkın. İlk başta meslek tanımı yapalım. Yasaklar ve cezalar üzerine kurulmuş bir sistemin parçaları oldular. Yürümüyor. Beş tane fabrikaya balıkçıyı da esir ettiniz. Misin avını yasakladınız, avı dışarıdan ithal ediyorsunuz. Sattırıyorsunuz, balıkçıda bulunca ceza. Balıkçı ceza makinesi.
Tamam, tamamlayalım lütfen.
Özür dileyerek. Kooperatif başkanlarıyla da konuşuyoruz. Kooperatifler deridi. Sana diyecek dediklerini ben söyleyeceğim buradan çıkınca. Kooperatifleri de küçülttünüz, limanları da satıyorsunuz. Balıkçıların, balıkçı barınakları artık elleri el değiştirmek üzere. Neden? Neden yapıyorsunuz ya bu balıkçıya? Yıllarımız, yıllarımız balıkçılıkla geçti ama son dönemde bu balıkçı size küskün, kırgın, ilgilenmemişsiniz, yanınıza gitmemişsiniz, kızgın bir dost tavsiyesi. Buradaki arkadaşlar bir gün giderse limanlara ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Bütün balıkçıları buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.